Gökyüzünden günlük haber bültenine hoş geldiniz. 6 Temmuz 2025 astrolojik gelişmeler ve burçlara etkileri. Bugün ayın pozisyonu hepimizi biraz daha içe döndürmeye ve sezgilerimize güvenmeye teşvik ediyor. Dış dünyanın karmaşasına değil, içsel dünyamızın rehberliğine kulak verelim. Gökyüzü rehberiniz olsun. Aslan Burcu. İş ve kariyer. Sevgili Aslan, bugün senin için sahneye çıkma günü. Güneşin seni desteklemesiyle özgüvenin artıyor, enerjin yükseliyor. Liderlik gerektiren konularda tereddütsüz öne çıkabilirsin. Üst düzey yöneticilerden takdir görme ya da önemli bir sorumluluk alma olasılığınız yüksek. Sadece egonuzun önünüze geçmesine izin vermeyin. Yaratıcılığınla özellikle sanat, medya, moda, eğlence ya da organizasyon gibi alanlarda güçlü bir duruş sergileyeceksin. Kendi işini yapıyorsan bugün reklam, pazarlama ya da marka değerini artıracak girişimlerde bulunabilirsin. İş hayatında fark edilmek istiyorsan bugün fikirlerini özgün biçimde sunmaktan çekinme. Cesaretin ve karizman başkalarını etkileyebilir. Sağlık. Bugün kalp sağlığına, tansiyonuna ve güneş çarpmasına dikkat etmelisin. Aşırı hareketlilik ya da stresli diyaloglar seni fiziksel olarak yorabilir. Kendini aşırı tüketmeden enerjini korumalı, özellikle öğle saatlerinde daha yavaş ve dengeli hareket etmelisin. Bol sıvı alımı ve taze meyveler enerjini dengeleyecektir. Aşk. Aşk hayatında bugün tutku ön planda. Karşındaki kişiye duyduğun ilgiyi ifade etme cesaretin yüksek. Ancak dikkat, abartılı tavırlar ya da kıskançlık gibi duygular dengeyi bozabilir. İlişkisi olan aslanlar için bugün partneriyle birlikte eğlenceli bir organizasyona katılmak ya da lüks bir plan yapmak ilişkiyi renklendirecektir. Bekar aslanlar ise bugün etkileyici bir karşılaşma yaşayabilir. Sahne senin, ışığını parlat. Başak Burcu. İş ve kariyer. Sevgili Başak, bugün disiplinli, analitik ve detay odaklı yapın seni başarıya bir adım daha yaklaştırıyor. Merkür'ün gökyüzündeki konumu, planlama ve organizasyon konularında mükemmel bir gün vaat ederken, iş ortamında projelere hakimiyetin ve çözüm odaklı tavrın takdir toplayacak. Detaylardaki başarınız bugün sizi kurtaracak. Özellikle raporlamalar, planlamalar veya strateji içerikli işlerinizde büyük verim alabilirsiniz. Sizi yoran kişilerden uzak durun. Odak sizin en güçlü silahınız. Eğer eğitim, sağlık, editörlük, muhasebe ya da veri analizi gibi bir alanda çalışıyorsan bugün adeta parlıyorsun. Yeni sistem kurmak, eksikleri düzenlemek ya da prosedürleri güncellemek için doğru zamandasın. Ancak mükemmeliyetçilik nedeniyle kendine fazla yüklenmemelisin. Takıldığın küçük detaylar büyük resmi gölgelemesin. Sağlık, sindirim sistemi, bağırsaklar ve mide hassasiyeti dikkat çekiyor. Bugün beslenme alışkanlıklarına biraz daha özen göstermelisin.
Lifli gıdalar, probiyotikler ve bol su ile bedenini rahatlatabilirsin. Ayrıca ruhsal açıdan fazla düşünmek, endişe ve kaygı oluşturabilir. Meditasyon ya da gün sonunda sessiz bir ortamda kitap okumak zihnini dengeleyecektir. Aşk. İlişkilerde güven, netlik ve sadakat ön planda. Partnerin varsa onunla günün rutin işlerini birlikte yapmak bile sana duygusal yakınlık verebilir. Bekar başaklar için bugün ortak ilgi alanlarına sahip biriyle tanışmak mümkün. Özellikle kitaplıklar, seminerler ya da eğitim ortamları bu karşılaşmanın sahnesi olabilir. Kalbine, aynı dili konuştuğun insanları almaktan çekinme. Terazi Burcu. İş ve kariyer. Sevgili Terazi, gökyüzü bugün senin diplomatik zekni ve estetik duyarlılığını öne çıkarıyor. İş ortamında uzlaşma sağlamak, arabuluculuk yapmak ya da görsel sunum hazırlamak gibi konularda doğuştan gelen yeteneğin seni yıldızlaştıracak. Topluluk önünde konuşmalar, sunumlar veya sanatsal faaliyetler için harika bir gün. Bir işbirliği fırsatı sizi hem yaratıcı hem maddi anlamda tatmin edebilir. Özellikle hukuk, moda, sanat, tasarım, mimarlık ya da halkla ilişkiler gibi alanlardaysan bugün dikkat çekici bir etki bırakabilirsin. Toplantılar, iş görüşmeleri ya da ortaklık teklifleri gündeme gelebilir. Kararsızlık tuzağından uzak durmalı, fikirlerini güçlü şekilde ifade etmelisin. Bugün seçim yapmak sana yeni bir yön çizebilir. Sağlık, böbrekler, bel ve sırt bölgesi hassas olabilir. Ayakta fazla kalmak ya da soğuk hava teması bu bölgelerde ağrı yapabilir. Bitki çayları, ılık banyo ve esneme hareketleriyle bedenine özen göstermelisin. Ruhsal olarak da içsel dengeyi sağlamak önemli. Müzik dinlemek, sanatla ilgilenmek ya da yalnızca sevdiğin bir mekanda bulunmak ruhuna iyi gelecektir. Aşk. Aşk bugün sana zarafet ve uyum getiriyor. Mevcut ilişkinizde daha romantik ve dengeli bir enerji hissedebilirsiniz. Partnerinle baş başa geçireceğiniz kaliteli zaman, ilişkinizi tazeleyebilir. Bekar teraziler için bugün sosyal çevrelerde ya da estetik ortamlarda, sergiler, konserler gibi etkileyici bir karşılaşma olabilir. İlk izlenimler güçlü ama karar verirken sezgilerini de dinlemeyi unutma. Akrep Burcu. İş ve kariyer. Sevgili Akrep, bugün odaklanma gücün ve stratejik zekin iş hayatında seni çok güçlü kılıyor. Plüton etkisiyle derinlikli düşünme, risk yönetimi ve kriz çözme konularında oldukça etkilisin. Gizli kalmış bir bilgi ya da sır sizin için avantaj olabilir. Finansal yatırımlar, kredi başvuruları ya da miras konuları gündemde olabilir. Derin analiz yeteneğinizi kullanmalısınız. Özellikle bankacılık, finans, araştırma, istihbarat, psikoloji ya da tıp alanlarında çalışan akrepler için yüksek başarı potansiyeli var. Gün içinde gizli bir proje ya da derinlemesine bir analiz işi gündeme gelebilir. İş arkadaşlarınla arandaki iletişimi açık tutmalısın.
Gizlilik gerektiren işler seni yüceltse de, iletişimsizlik yanlış anlaşılmalara neden olabilir. Sağlık, bağışıklık sistemi, cinsel sağlık ve duygusal gerilim konularında hassasiyet gözlemlenebilir. Bugün ruhsal dünyanda biriken enerjiler fiziksel bedene yük bindirebilir. Güne başlamadan önce derin bir meditasyon, arınma niyetiyle duş almak ya da doğaya çıkmak iyi gelecektir. Ayrıca yeterince su içmeye ve uyku kalitene önem vermelisin. Aşk. Bugün duyguların yoğun, tutkuların derin. Mevcut bir ilişkin varsa, partnerinle ruhsal bağ kurmak, cinselliği daha anlamlı bir düzeyde yaşamak mümkün. Bekar akrepler içinse bugün mistik bir bağ kurulabilecek bir karşılaşma var. İlk bakışta sıradan görünen biri, zamanla ruhunun kapılarını açabilir. Sezgilerine güven, derin bağlar seni çağırıyor. Güneş yengeçte içsel duyarlılığı artırırken, ay yayda özgürlük ve yeni vizyonlara kapı açıyor. Bugün hem geçmişin yaralarını onarmak, hem de geleceğe umutla yürümek için fırsatlar barındırıyor. Her burç için sezgiler, empati ve vizyon birlikte çalışmalı. Ruhunuzu ve bedeninizi uyum içinde tutmaya özen gösterin. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.